Değerli izleyicilerimiz, Fransa hükümeti dernekleri kapatıyor. Yani suçlu ya da o oldu bu oldu değil. Gözünün yaşına bakmadan kapatıyor. Şimdi Fransa İçişleri Bakanlığı ülkü ocaklarının, Fransa'daki ülkü ocaklarının kapatılması için harekete geçti. Bununla ilgili bir haberimiz var. Bakın. Fransa bozkurtlar olarak bilinen ülkü ocaklarının ülkedeki faaliyetlerinin yasaklanacağını açıkladı. İçişleri Bakanı, Ulusal Meclis Kanunlar Komitesi önümüzdeki günlerde bozkurtlar olarak bilinen ülkü ocaklarının kapatılmasının kararını alacağını ifade etti. Ülkenin güneyindeki Vienne kentinde 28 Ekim'de Ermenistan yanlısı gösteri yapan protestocular A7 otoyolunu kapatarak işe giden Türklere saldırması sonucu 4 Türk 5 kişi yaralanmıştı. Biliyorsunuz Ermeniler bu Viyen'de otobanı kapatıyorlar, yürüyüş yapıyorlar. Bu sırada işine gitmek isteyen bizim vatandaşlarımızı dövüyorlar. Sonra tabii gereği eminim ki yapılmıştır. Yani Türk vatandaşlarının öyle kolay kolay dayak yediği falan görülmez. Ne gerekiyorsa onlar da onlara yardımcı olmuşlardır. Gereğini yapmışlardır. Bu konuda hiç kimsenin şüphesi olmasın. Yaralanan vatandaşlarımız oldu. Onlara Allah'tan şifa diliyorum. Bu Ermeniler çıkıp otoyolu kapatıyorlar. Diyorlar ki Türkiye ve Azerbaycan Karabağ'dan çıksın diyorlar. Bak bak bak. Şunlara bak. Sanki 30 yıldır Azerbaycan kendi topraklarını işgal ediyor ya da Türkiye topraklarını işgal ediyor. Gösteri yapıyorlar bunlar bir de. Bu sırada işe giden vatandaşlarımız bunlara karşı koymak gibi bir durum söz konusu değil. İşine gidiyor. Türk olduklarını anlıyorlar ve bunlarla yumruk yumruğa giriyorlar. Bu olayın hemen arkasında o bölgede yine bu olay duyuluyor. Ermeniler Türklere saldırdı diye. Bizim de vatandaşlarımız bunların yoğun olduğu bölgeye gitmek istiyorlar. Polis engelleniyor. Yani onlarla gidip biliyorsunuz güzelce konuşmaya çalışacaklardı. Anladınız siz. Ama polis engelliyor. Şimdi bu olayın ardından da Fransa İçişleri Bakanlığı diyor ki Bozkurtlar olarak bilinen ülkü ocaklarını biz kapatacağız diyor. Bak, Ermenilerle ilgili hiçbir adım atılmıyor. Ermenilerin dernekleri yok mu? Örgütleri yok mu bunların? Diyorlar ki yok, onlara bir şey yok. Türklerin ülkü ocaklarını biz kapatacağız. Camileri kapattılar, dernekleri kapattılar. Şimdi sıra geldi yine ülkü ocaklarına. Bozkurtlar olarak bilinen Bu ocaklar kapatılacak. Şimdi bak, bu aslında Fransa'da ya da diğer Avrupa ülkelerinde Türk düşmanlığının bir göstergesi. Bak, Müslümanlık falan da değil bu iş bak. Değil. Bu adamların, çok özür diliyorum sizden ama yani kaşıntısı var. Türk düşmanlığı içlerindeki bu acı hiçbir zaman bitmedi, bitmeyecek de. Ermeniler geliyor Türklere saldırıyor. Şimdi biri size gelip saldırsa ne yapacaksınız? Aa, çok iyi yaptınız ya, çok teşekkür ederiz mi diyeceksiniz? Ne güzel yaptınız, bize dayak attınız. Ne güzel yaptınız, bize saldırdınız. Ne güzel yaptınız, Türk bayrağını yaktınız mı diyeceğiz? Bunlar o gösteride Türk bayrağını yakmaya kalkıştılar bu alçaklar, Ermeniler. Şimdi bizim vatandaşlarımızı da kendi bayrağını koruyup tepki verdiği zaman da al işte bak kapatıyorlar ülkü ocaklarını. Bu mu insan hakları? Bu mu demokrasi? Bu mu fikir özgürlüğü? Bu mu din özgürlüğü? Bunu niye söylüyorum biliyor musunuz? Bunlar her fırsatta ifade özgürlüğü, bilmem ne özgürlüğü diye havanda su dövüyorlar. Palavra sallıyorlar. Söz var, icraat yok. İcraatları bu camileri kapatmak, ülkü ocaklarını kapatmak, onu yapmak, bunu yapmak. Bunların hepsi Türkiye düşmanlığı, Türk düşmanlığı. Ben insanları ırkıyla falan da ayırmıyorum. Yanlış anlamayın. Şunu anlatmak istiyorum. Ermeniler geliyor, saldırıyor. Çıkmışlar otobanı kapatıyorlar. A7 gibi önemli bir otobanı kapatıyor. Hiç kimse bir şey demiyor bunlara. Kendilerini korumak isteyen ve bu saldırıya tepki gösteren, demokratik hakkını kullanmak isteyen vatandaşlarımızı polis tutukluyor. Ceza veriyor, ceza yazıyor. Ülkü ocaklarını kapatıyor. Ama Ermenilere hiçbir şey yok. Bu mu kardeşim sizin demokrasi anlayışınız? Bu mu kardeşim insan hakları? Birisi gelip sana saldırsa ne yapacaksın sen? Elin kolun bağlı bir şekilde bekleyecek misin? Kanun Türkler için çalışıyor, Ermenilere çalışmıyor. Bu mu yani? Bu mu hak, hukuk, adalet? Avrupa'nın ortasında, göbeğinde sen geliyorsun, işine giden insanlara saldırıyorsun, sana bir şey yok. Hakkını arayan insanlara geliyorsun, onların derneklerini kapatıyorsun, dini ibadet yaptıkları camileri kapatıyorsun. Bakın, ibadet yerlerinin hiçbiri kapatılmamalı. Kilise, sinagog, havra ne olursa olsun bak hangi dini mekan olursa olsun kapatılmamalı. Hukuk dışı bir şey varsa bu yapılır. Hukuk dışı. Ama sen toptan kapatıyorsun. Şimdi ülkü ocaklarını kapatıyorsun. Hangi delil var elinde onu söyle bana. De ki şuna karışmışlar, bunu karışmışlar. Söyle bana hangi delil var? Çık ortaya koy. Kapatıyorum, kapattı. Orta çağ mı kardeşim bu? Orta çağda mı yaşıyoruz? Kapatmış.
Bakın Fransa'nın Compiègne kentinde Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı, DİTİB'e bağlı Ulu Cami'ye bir saldırı yapılıyor. İki tane kesik domuz başı bırakılıyor. Çirkin saldırı yapılıyor. Ne zaman oluyor bunlar? İşte bak siyasetçiler olayı kaşıyorlar. Kaşıyınca işte bak görüyorsun değil mi? Camiye geliyor, saldırı yapıyorlar. Birileri gidiyor kiliseye saldırıyor. Bak yanlış. Hepsi yanlış. Ben bunları konuşurken hani sadece camiyi koruyor gibi algılanmasın ya da cami hakkında konuşuyor gibi algılanmasın. Kiliseye de saldırılmasın kardeşim. Havraya da sinagoga da saldırılmasın. Ama siyasetçiler 3-5 tane Ermeninin oyunu alacağız diye onlara güzelleme yapıyorlar. Camileri kapatıyorlar. Hadi Ermenilerin kiliselerini kapatsana bakayım. Hadi kapat. Yahudilerin git bakayım sinagoglarını, havrasını, osunu busunu kapat bakayım. Kapatabiliyor musun? Gelmişler camiye iki tane kesik domuzbaşı koymuşlar. Ne demek bu biliyor musunuz? Yani bunun anlamı şu. Sizi öldüreceğiz demek. Sizi öldüreceğiz demek. Polise haber veriyorlar, cami yetkilileri, polis geliyor falan filan. İşte bak toplum nasıl geriliyor. Bak yukarıdan başlıyor, Macron'dan başlıyor. Aşağıda patlamalar oluyor. Germeyin kardeşim, bak bu milleti germeyin. Bu insanları germeyin. Koronavirüs var zaten. Koronavirüsle ilgili Fransa'da vaka sayıları 50 binleri geçti biliyorsunuz. Hükümet başarısız. Bu başarısızlığını gidermek için geliyor şimdi Müslümanları kafaya takmış. Türkleri kafaya takmış bu Macron. Saldırıyor. Saldırıyor resmen. Bu kendi vatandaşı üstelik bak. Pek çok vatandaşımız biliyorsunuz. %95'i Fransa vatandaşı zaten. Senin vatandaşın. Sen onun nasıl ibadet yerini kapatırsın? Hangi gerekçeyle?